İçeriden yardım almadan kaçmasına imkan yok. Anlattığınız diğer her şey bir bahane. Bunun hesabını vereceksiniz.
Tamam, depoya döner dönmez aratacağım seni.
Bekliyorum. Aptal.
Orhun, Hira'yı son anda kurtararak hastaneye yetiştirdi, hayatını kurtardı. Eğer zamanında gelmeseydi, Hira'nın durumu daha da kötüleşebilirdi. Orhun'un kararlılığı ve çabası, Hira'nın iyileşmesini sağladı. Ancak bu süreçte Hira, yaşadığı travma nedeniyle korkularla mücadele etti ve psikolojisi olumsuz etkilendi. Neyse ki, Orhun her zaman yanında oldu ve ona destek verdi. Bu zor zamanlarda, Hira ve Orhun arasındaki bağ daha da güçlendi. Birlikte yaşadıkları zorluklar, onları birbirlerine daha da yakınlaştırdı. Orhun, Hira'ya olan sevgisini açıkça ifade etti ve birlikte bir gelecek hayal ettiğini söyledi. Hira, başlangıçta bu fikre karşı çıktı ancak zamanla Orhun'un samimiyetine ve sevgisine inandı. Dizinin yeni sezonunda, Hira ve Orhun'un ilişkisi yeni bir aşamaya geçecek. Evlilik hayalleri gerçeğe dönüşecek ve ikisi de bu yeni maceraya hazır olacaklar. Ancak, önlerindeki engelleri aşmak için birlikte çalışmaları gerekecek. Orhun'un dikkatli olması ve Hira'ya olan desteğini sürdürmesi önemli olacak. İzleyiciler, Hira ve Orhun'un birlikte yaşadıkları bu duygusal yolculuğa tanıklık edecekler. Onların mutluluğu ve birlikte başardıkları her şey, dizinin her bölümünde seyircileri heyecanlandıracak. Yıldız Yıldız.